Allahu Teala bu alemde bütün sırları yerleştirdiği varlık insandır. Adem, Hazreti Adem için iki elimle yarattığım buyurmakta. Yine Kutsi hadisten geçtiği gibi, Resulullah Efendimizin buyurduğu gibi Allah Adem'i kendi sureti üzere halk etti. Yine İbn Arabi Hazretleri burada ifade etti. Alem hakkın suretindedir. Tabi burada zahiri manadaki suretler olarak kasıtlı kalıp da Allah'ı bu manada bir surete büründürmek hata olur. Böyle bir şey çünkü Allah münezzehtir. Buradaki kastettiği, yani Allahu Teala isimlerini bu alemdeki varlıklarda, varlık ismini verdiği, açığa çıkarttığı varlıklarda izhar etti. Sıfatlarını, isimlerini. Dolayısıyla varlığı iyi incelersek Allah'ı tanırız. İsimlerini biliriz. Sıfatlarını biliriz. Bu manada suret olarak da bir şekli surete takılıp kalmamamız lazım. Allah Adem'i kendi sureti üzere halk etti derken buradan şekli bir mana, zahiri mana yükleyip de ha, o zaman Allah'ın da iki gözü varmış, iki kulağı varmış, ağzı varmış gibi düşünmek hata olur. Öyle değil.
Prototipi yani nitelik olarak.
Yani vasıflar olarak tabii Allah, bakın ne diyoruz? Allah en mükemmel, insana yerleştirdiği en büyük sır benim kanaatimce öğrendiğimiz ilimlerden hayal. Çünkü Allahu Teala eğer hayal meselesini, hayal mertebesini hakkıyla insan çözerse Allah'ın bütün alemi nasıl halk ettiğini de anlar. Allah kendi sıfatlarının, isimlerinin özelliklerini insana vermiş. Ondan sonra demiş ki insana beni tanı.
Evet. Kendini tanırsan <laughs>
Ya Rabbi nasıl tanıyacağım? Kendinden tanıyacağım. Kendini tanırsan bana tanımaya yol açılır diyor Allahu Teala. Çünkü diyor beni tanımanı sağlayacak bilgileri ben sana verdim. Senin vasıfların olarak verdim.
kendini deşifre edersen yol açılır.
Kendini tanırsan vasıflarını, kuvvetini, kudretini, gücünü bilirsen, alemdeki etkini, o zaman benim de alemi nasıl halk ettiğimi, olayların nasıl cereyan ettiğini de anlarsın diyor adeta. Ve bunun da en önemli noktası hayal mertebesi işte. Hayal mertebesinin ne olduğunu hakkıyla insan anlarsa onu nasıl kullanabilir? Çünkü hayal mertebesi her alanda, insanın her alanda kullanmaya muhtaç olduğu bir alandır. Her alanda.
Ayakkabının bağını bile hani Allah temsil ediyor yani.
Her alanda bak.
<laughs>
Hayal mertebesinin girmediği bir alan yok. Eğer çok inceden böyle bir tefekkür edip düşünürse insan, hayatın içerisinde her alanda biz hayal mertebesi bizde aktif.
Maalesef.
Ama öyle bir tabii ki öyle bir otomatiğe bağlamışız ki robot gibi aslında o sistem işliyor ama biz farkında değiliz.
Ve kesintisiz bir şekilde. Her an yeni bir şeyde. Farkında değil. İşlettiriyoruz da.
İşlettiriyoruz. Yani bazen bilmeden maddeye tesir ediyoruz.
Ediyoruz.
Bakışımızla, nazarımızla ama iyi ama kötü. Olumlu ya da olumsuz.
Olaylara, oluşlara.
Olaylara, olayların akışına, değişmesine, bütün bunlara tesirimiz bizim hayal mertebesinden düşüncelerimiz sebep oluyor.